Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi dört ataması olan okul öncesi öğretmeni hocalarım için öğretmen dosyası nasıl hazırlanır, bu dosyanın içerisinde hangi evraklar var, bununla ilgili kısa bir video çekeceğim. Ben burada yazan tüm evrakları, toplam burada otuz üç tane evrak yazıyor. Tek bir Drive dosyası içerisinde birleştirdim. Bu Drive dosyasının linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Direkt oradan girerek tamamını indirebilirsiniz. İndirdikten sonra da mavi dosyanın içerisine koyacaksınız. Bu sizin öğretmen dosyanız olacak. Bir de aday öğretmen dosyamız var. Özlük dosyamız zaten sarı olan. Aday öğretmen dosyasının içeriğini de e, önümüzdeki haftalarda M E B I S e, sistemine giriş yaptığımız zaman e, tekrardan onun videosu da gelecek. E, siz de e, kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. E, bunları yaparsanız beni de e, motive etmiş olursunuz açıkçası. Şimdi arkadaşlar kısaca e, şu evraklardan bahsedelim. Birinci Atatürk resmimiz var, Türk bayrağımız, İstiklal Marşımız, gençliğe hitabemiz, öğretmen öz değerlendirme formumuz, çocuk tanıma formumuz, gelişim gözlem formumuz. Şimdi ben bu e, listeyi bu arada Instagram hesabı üzerinden e, Türkiye Ana Sınıfı Öğretmenleri hesabından aldım. O sayfayı da takip edebilirsiniz. Çok faydalı içerikler paylaşıyor. E, çoğu evrağı da Annenin Okulu isminde bir web siteden aldım. Zaten e, çoğu hocamız biliyordur ama belki ücretli yapmamış hocalarımız varsa e, görmemiş olabilirler. Örnek veriyorum, öğretmen dosyası yazdım. Annenin Okulu sitesinde tüm evrakların kısa şeklinde, hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. E, buradan e, tüm işinize yarayacak olan evrakları bulabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şimdi buradaki çoğu evrağımız duracak boş şeklinde ama şimdi zümre toplantı tutanakları diyor. Şimdi zümre toplantı tutanağını zümre toplantısı yapmadan önce, e, gündem şeylerini belirlemeden önce e, listene koyamazsın, dosyana koyamazsın. Veli toplantısı da yine aynı şekilde. Bunlar işinize lazım olduğu zaman hemen buraya geliyorsunuz. E, veli toplantı tutanağı. Bakın Annenin Okulunda çıkıyor zaten direkt. Maarif modeline uygun şekilde. Bu arada bu sistemdeki yaptığımın hepsi Maarif sistemine göre. EÇE olan, ana, anaokulu olan hocalarım e, lütfen kendisine uygun şekilde dosyasını hazırlasın. Sadece ana sınıfı olanlar için bu. Maarif sistemini kullananlar için. Bakın burada mesela birinci dönem birinci veli tutanağı. İkinci döneminkiler de yükleniyor. Buradan bu şekilde indiriyorsunuz. Kendinize göre toplantının içeriğini düzenliyorsunuz. Toplantıya katılanları düzenliyorsunuz. İmza sirküsünü düzenliyorsunuz. Bu şekilde işlerinizi Annenin Okulu web sitesinden kolaylıkla halledebiliyorsunuz. E, yine incelemek isterseniz de bakabilirsiniz. Reklam bu arada kesinlikle yok. Ben ücretli öğretmenlik yaptığım süreçte de kullandım. Çok işime yarayan bir siteydi. O yüzden belirtmek istedim. Bu evrakların da çoğunu o siteden aldığımı söylemek isterim arkadaşlar.
Ee, dediğim gibi e, bu şekilde buradaki evrakları sırasıyla indireceğiz. Bu sıraya uygun şekilde e, yazacağız. Atanan öğretmen arkadaşlarıma da sordum. Şu anda e, güncel olarak öğretmen dosyasının içeriği bu. Eğer ki farklılaşan bir şey olursa ben de sizinle birlikte aynı şekilde bu dosyanın içeriğini güncelleyeceğim. Ama çok fazla da ekstra bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten burada yazan tüm evraklar bizim fazlasıyla işimize yarayacak olan evraklar. Şuradaki evrakların tamamı Maarif modelin ek kısmında, son kısmında bulunan evrak kısımları. Veli görüşme tutanakları, ev ziyareti gözlem formu, beceri gözlem formu. Sadece ben de tam emin olmadığım kısımlarda, özellikle şu kısmı göstereyim. O kısımlarda ben de e, Maarife uygun olan e, belgeyi koydum. Örnek veriyorum. Gelişim gözlem formu. Şimdi gelişim gözlem formu bizim eski planlarımızda vardı. Ama Maarif planına göre gelişim gözlem formu diye bir şey yok. E, beceri e, gözlem formu diye bir şey var. Beceri gözlem formunu koydum arkadaşlar. Eğer olur da sizin sisteminizde, okulunuzda değişiyorsa bu sistem, kendinize göre o dosyayı, e, o evrağı çıkartırsınız poşet dosyadan. Kendinize göre işinize yarayacak olan evrağı koyabilirsiniz. E, şimdi e, kendi öğretmen dosyamın da size kısaca bir e, videosunu çekeceğim, göstereceğim. E, tekrardan kanalıma abone olursanız e, beni sevindirirsiniz, mutlu edersiniz. Önümüzdeki yine aday öğretmen dosyası ile ilgili, evraklarla ilgili yine videolar gelecek. E, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ben de sizler gibi yeni öğreniyorum ama e, birkaç tane hocamla birlikte e, görüştüğüm zaman bu evrakların şu an listeye eklenmesi gerektiğini e, öğrendim. O şekilde arkadaşlar, umarım işinize yaramıştır. E, kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.